Güzel. Buradan buraya oynadık. O ölecek öyle bir karakter değil zaten. Güzel. Marvel Rivals sonunda çıktı ve mükemmel kostümlerle beraber geldi. Özellikle oyunun film kostümlerini içermesi beni ekstra cezbetti ama Season Pass kadar değil. Season Pass gerçekten çok çok güzel olmuş ve oldukça uygun bir fiyata erişebiliyoruz. Sağ olsun burada bize Digipin yardımcı oluyor. Oyun içi 500 Lattice normal şartlarda 5 dolar. Ancak Digipin sağ olsun gerçekten çok uygun bir fiyata oyun içi 500 Lattice'i 148 liradan elde edebiliyoruz. Siz de güvenilir, hızlı ve kaliteli bir alışveriş için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi Spider-Man. Nasıl bir karakter Spider-Man? Düz vuruşunuz, sol kliğiniz, melee bir saldırısı var. Bu arada ne alaka lan, Squirrel Girl'le şey mi varmış? Ve ekstra A sıvısı. Ekstra A bombam oluyormuş Squirrel Girl'le. İlginçmiş. Okey. Sol kliğiniz yakın dövüş saldırısı arkadaşlar. Sağ kliğiniz range 1 yetenek. Range 1 yetenek olmasının dışında sağ kliğinizi tık vurduğunuzda rakibe üzerine atılabileceğiniz bir işaretleme kazanıyorsunuz. Aynı Black Panther'da vesaire olduğu gibi. Shift'inizle gördüğünüz gibi salına salına gidiyorsunuz Spider-Man. F'niz rakibe böyle bam diye bir aparkat vurmayı sağlıyor. Ve kombonuzu zaten bunun üzerinden alıyor. Genelde sağ tık vuruyorsunuz. Bu arada kasıtlı olarak burada buglıyorum karakteri şu anda. Sağ tık vuruyorsunuz. Ondan sonra E ile uçuyorsunuz rakibinize. Rakibinize atılmayı sağlıyor. Sonra F vuruyorsunuz. Sonra bunu vuruyorsunuz. Sonra C vuruyorsunuz mesela. Rakibiniz eğer, pardon, eğer takım arkadaşınız şey aldıysa. Size uygun bir karakter aldıysa. Bir karakter çok şey oynadığı için, hızlı hareket ettiği için genelde vurulamıyor. Bu güzel bir özellik Spider-Man'da. Ben şu an otomatik ağ salınımı modunda oynuyorum. Aslında bu modda oynamak en azından pro Spider-Man oyuncuları için çok çok daha dezavantajlı. Ama ben pro Spider-Man oyuncusu değilim. Ben sadece karakteri size rehber olarak böyle gösterip şey yapmaya çalışıyorum. Kafanızda bir şeylerin oturmasını sağlamaya çalışıyorum. Kesinlikle karakterde profesyonel olduğumu iddia etmiyorum. Ama temel mekaniğini anlatmam da ve karakterin oynanışını göstermem için de profesyonel olmam gerektiğine inanmıyorum açıkçası. Bana bir heal lazım bu. Buradan öldüremedim kombomla. Çünkü kendine heal aldı.
Bu görünmez oldu, kaçtı. Haritadaki heal'ların yerini iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle şey oynuyorsanız. Spider-Man oynuyorsanız. Gerçi Assassin'lerin çoğunda var bu olay. Güzel. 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 Çok iyi. Bir Spider-Man daha oynayacağım. Sonra Spider-Man'ı salacağım. Çok yorucu bir karakter bu arada.
Evet, kesinlikle.
Link de çekilecek çile değil yani. Bu harita bence bu arada art design olarak en güzel harita olabilir.
Katılıyorum, bayağı keyifli atmosfer.
Ya böyle hem neon hem Asya hem örümcek adam temasının böyle bir karmasını yapmış adamlar ve çok zekice bir karma yani. Şuradan sadece tilt etmek için 2-3 tane A sallayacağım. Ondan sonra da geri gideceğim. Çünkü amacım kanser etmek. Ne? Alacağım.
Better than Aunt May's chicken soup. Round and pound. Fight for the good guys next time.
<laughs> Bir canımız vardı ama. Ben canı alacağım. Geri saldıracağım dönüp.
Wolverine neler yapıyor ya? O havada değiştirebiliyor musun yönünü o yüzden? <laughs> Çok manyak oynuyor.
Neyin?
Beni kovalıyor herif.
Ready to punch.
Ne yapıyor?
Güzel.
Round and pound. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Abi şaka mı? Tam ultileri aynı anda attık ya.
İki kişiyi öldürebilirdim orada yani. Cloak and Dagger aynı anda ulti attı benimle. Güzel. Ben yine kanserleyeceğim. Hemen kaçış. Gidip arkadan canı alıp geri döneceğim. Bekle. Eyvah. Yanımda Hawkeye varmış. Hiç fark etmedim. Çok Iron Man'e fokuslandım ya. Kitlendim ya. Kuruldum karaktere.
Ne böyle ya?
İndirelim. Canı alacağım. Ben de çıkacağım. Kombomuzu yaptık. Güzel. Burayı da oynadık. Kombomuzu yine yaptık. Buradan geldik. Buradan buraya oynadık. O ölecek öyle bir karakter değil zaten. Güzel. İşte bu. Sıkıştım. Arkadaki heal'ı bulamadım. Adam şeyi başıma yıktı. Öyle bir kuruldu ki bana. Hala bende mi? Diyorum şunu almam lazım. Güzel al. Hoppa. Hop. Güzel. O da gitti. Abi şaka mı bu? T, T, T. Umarım arkamda. Ay! Heal lazım.
Chicken fat put. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Yani çok iyi.
Gidiyor Wolverine. Ay bak.
Gördüm. Wolverine'le Venom.
Öldü.
Güzel. Ama vuramadık ama olsun. Hemen şey yaptı. Güzel. Oh, bir heal gelmedi mi ya? Gelmedi herhalde. Spider-Man'ler çok yanlış. Yalnız Spider-Man <laughs> oynamaktan <laughs> hemen ulti açtı. Okey. Selam. Güzel. İyi. O çok iyi.
Burada Cloak var.
Cloak nerede? Ne yapıyorsun Cloak? Abi işte bu. İşte bu.
Ne oyundu be.
Gerçekten güzel oyundu.
Çok iyi yıldı bence.
Cloak and Dagger 18 9 20 oynamış. Çok iyi. Bu arada biz de çok iyi oynamışız. Yani sen zaten Venom'u bayağı iyi oynadın. 18 9 6. Ben de 23 2. Hiç fena bir tablo değil Spider-Man'lar olarak. Okey. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir Spider-Man'de ya da herhangi bir Marvel videosunda.